Yeşim Aydın, ayakkabı iki yüz yirmi beş lira, çanta seksen lira, etek yetmiş lira, tişört kırk beş lira.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu kombini kabul etmiyorum.
Efendim?
Bu kombini kabul etmiyorum. Senden hiç etmiyorum. Günlük tabii ki giyinebilirsiniz. Ama günlükte de stil patlaması isterim. Hele ki senden. Seni biz ilk haftanın birincisi seçmişken kusura bakma. O aldığın puanlara güvenme, güvendiğin dağlara kar yağar. Bu da ilk haftanın başarısı için bu kadar yüksek. Dört.
Teşekkür ederim.
Yeşim, bu ne hal? O etek ne?
Ay deneyeyim dediğim de çok kötü yapmışım yani şu anda anladım.
E yani o ayakkabı, o etek ile etek boyu, çorap var ince altında değil mi?
Hayır.
Yok mu? Ne mat görünüyor bacakların. Haydi tişörtün bir kot ceketiyle bir başka şeyle o ayakkabı olmadığın zaman daha şık tarzın bir şey yaratabilirsin. Belki bir deri ceket bir şey. Ama böyle hakikaten çok eksik ve gereksiz. Hakikaten beğenmedim. Olmadı. Seni böyle hakikaten be- beklemiyordum.
Hoş geldin Yeşim.
Hoş buldum.
E, Çantanı, tişörtünü ben çok beğendim. Burada e, keşke o eteği giymeseydin. E, ben
Kalem etek de çok severim halbuki.
yani o, o eteği daha bir başka giyebilirdin. Ya bir dizinin üstünde daha kısa ya da yere kadar uzun ama ayağında başka bir şey olmalıydı böyle. Babetler falan, yanda yırtmaçlar. Yani e, s- o eteğin boyu çok yanlış. Bir de ben o tarz spor ayakkabısını hiç sevmiyorum. Yani o biraz boğazı fazla, çok uzun
Boğazlı mı?
Kaba duruyor.
boylularda eee, daha iyi oluyor. Şey yapıyor, basıyor sanki. Ama rüküş değilsin yani. Yurt dışında git, eee, İtalya'da, Fransa'da her neyse hep kızlar hemen hemen tabii ki böyle hani rahatsız edici bir aman bu ne rüküş bir kız demezler. Ben demem şahsen.
Hayır, fikri doğru da daha parlak parçalarla yap bunu.
E, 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 tabii tabii yani zaten tişörtünü beğendim dedim.
Gidi, fikir çok doğru.
E, çanta evet, tişörtü çok beğendim. Gözlüğün vardı, onu takmamışsın.
Vazgeçtim sonra.
Niye? <laughs>
Olmadı gibi geldi.
Keşke etekten vazgeçeydin.
Ve ayakkabı.
Altı.
Teşekkür ederim.